Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Island oynayacağız. Island'da şimdi adalarımı göstermeyeceğim. Sadece size bir şeylerimi göstereceğim. Island'da gizli bir şeyler göstereceğim size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradaki kedi nerede ya? Satıcı kedi ha, orada. Oradan yine karpuz tohumu alalım. Ha, bu bulaşık tohumu satıyor. Biraz alalım. Arkadaşlar bunlar çok nadir. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ben de tam doluma ihtiyacım vardı. Topraktan bir sürü var zaten ben de ekebilirim. Hop. Bakın arkadaşlar şimdi alalım şunları. Arkadaşlar size gizli şeyleri öğreteyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunun tohumu da çıkıyor. Arkadaşlar görünmez. Arkadaşlar burada yürüyorum. Bakın havada yürüyorum arkadaşlar. Size orada ne olduğunu anlatırım. Orada obsidyen var. Arkadaşlar obsidyenin nasıl olduğunu çok kolay arkadaşlar. Obsidyen almak çok da kolay arkadaşlar. Ha, obsidyen. Bakın yeni portaldan geçelim. Arkadaşlar portaldan geçelim. Böyle bilgisayardan oynarsanız böyle mouse'u çok döndürün. O kasınca açılıyor demektir. Telefondan oynarsanız böyle tıklayın telefonun üstüne. Tık tık diye. Arkadaşlar bu güncelleme hala bitmedi. Neden? Bunlar 0 TL arkadaşlar. Onları hemen alıyorsunuz. Süreli. Var. Hemen alınır. Arkadaşlar. Bunu da alalım. Herkes buradan bir şeyler alıyor. Benim slime portalım falan var. İstersem gidebilirim. Şu an ama Survivor'da değilim. Survivor'da gitseydim.
Yani olurdu. Arkadaşlar bak pet. Ben ama bana şundan gelecekti ama nasıl alındığını bilmiyorum. Ya keşke olsaydı. Tamam hadi. Ben attım kerizler. Lan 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 ben de bana da bırakın lan. Lan bana da bırakın çabuk. Ben bana 99 verdi. Ben 58 ver. Oha, ben hepsini bitirmişim. Yine açarım ben. Ben açarım. Kedi de açamıyor. Süre var çünkü. Ana gerisi çoktan açtı. Kedilere bak. Çok boss öldürüyor ya. Adamların hiç kimsede kitap yok ya. Adamların hiç kimsede kitap yok. Tek şunda var. O da gücü yok onun. O 100 vuruyor. Bu 112 vuruyor arkadaşlar. Bunun çok özel güçleri var. Görüyorsunuz. Ana boss'u atmıştı. Boss'u başlattılar arkadaşlar. Hemen vuruyorlar bakın. Ben daha size anlatırken vuruyorlar ya kerizler. Hadi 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 başlatın. Daha bir sürü keriz var boss baş. Şimdi bir sürü keriz var. Ha, kerizler boss'u başlatmıyor. Ben başlatırım kerizler. Bak dalmıyor. Bak direkt dalıyorlar arkadaşlar kerizler. Ben açmaz dalıyorlar. Kerizler direkt. Boss'a dalıyorlar. Görüyorsunuz. Boss'a dalıyorlar. Dur dur. Tamam, ne vereceksin keriz? Na bu ne? Ana. Aa evet evet evet, ondan ver ya. Ana keriz. Arkadaşlar durun. Hızlı yerine bir Survivor'a girelim. Arkadaşlar oyundan çıkıp Survivor'a girelim. Zaten yine giriyoruz. Ben arkadaşımın ikisine gittim. Arkadaşım hırsıza girmiş. O keriz. Arkadaşım ben kendi Survivor'ıma gidiyorum. Arkadaşlar o zaman daha da hızlı açılır. Ben internetteki Roblox oynuyorum. Bizim Roblox'umuz yok. Arkadaşlar. Hadi girelim. İslanda yeni güncelleme geldi. İslanda ördek gelecekmiş arkadaşlar. Bu güncellemede bir tip ördek gelecekmiş. Arkadaşlar. Tabii ki de İslanda ördek gelecek. Tabii ki de o hani o kişinin var ya, hani başka birisi de video çekmişti ya, hani Yavru hesabı vardı ya arkadaşlar. Onun söylediği gibi. Bakın arkadaşlar, yıldız tohumu, yıldızın tohumu var aslında arkadaşlar.
Arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Bu neymiş? Ana arkadaşlar pet yumurtası çıktı. Aa, çok heyecanlı. Aa, nasıl pet yumurtası çıktı lan? Ana, slime pet yumurtası. Tam da ben bunu bekliyordum ya arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de tam buna heyecanlanıyordum. Böyle demek çok boss öldürünceymiş. Yumurtası çıkıyormuş. Ana arkadaşlar şuna bak. Pet bug'a girdi. Pet bug'a girdi. Pet'e bakın. Bunu Yiğit'e de anlatmalıyım ha. Yiğit görür ki kendi hesabından da almaya çalışır. Direkt boss'a dalır, boss'a dalır. Hızlı yine biraz bekler ama arkadaşlar ne biçim hızlanır ha. Bu ne biçim hızlanır ha. Benim gördüğüm gibi pet yumurtası da görür arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, ne çıkacak açıyoruz. Durun arkadaşlar. Bir yerlere gidip bunu satsak mı acaba? Yo yo. Bakın arkadaşlar. Buradan pet shop var. Bizim pet shop'umuz var. Ne çıktı? Ana bu çıktı. Bu bende de var. Arkadaşlar ben ama değiştirdim parkurumu. Arkadaşlar pette parkur yapıyor. Ana pet düştü arkadaşlar. Pet yanımda doğdu. Bakın arkadaşlar bunu geçtik. Sonra da yeniden yapıyoruz. Sonra buraya da geçiyoruz. Sonra da buraya yeniden başlıyoruz. Sonra da geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi de yeniden gidiyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz, gidiyoruz. Sonra da şu yoldan geçiyoruz arkadaşlar. Ben buraya yol yaptım. Bunu hiç şaşırırım. Tamam arkadaşlar, video bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu peti çıkardığım için de bir kez daha video izleyin. Çok video izleyin. Bu pet çıkarmaydı. Ben bunu pet çıkarmaya çalışıyordum. Çıkardım sonunda. Hadi arkadaşlar, bay bay.